Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi oynuyoruz.
Oynuyoruz.
Şu an Minecraft'ımızda bunları kasabildik.
Şu an Minecraft'ımızda bunları kasabildik.
Kanalımıza abone olun. Hedef 300 abone.
Kanalımıza abone olun. Hedef 300 abone.
293 aboneyiz.
293 aboneyiz.
Hedefimizi gerçekleştirin arkadaşlar.
Hedefimizi gerçekleştirin arkadaşlar.
Burada zombiler var. Akşam saatindeyiz.
Burada zombiler var. Akşam saatindeyiz.
Arkadaşlar bunları kasabildim. Madene gittim.
Arkadaşlar bunları kasabildim. Madene gittim.
Bir tane demir kılıç, bir tane de taş kürek yaptım.
Bir tane demir kılıç, bir tane taş kürek yaptım.
Elmayı da buldum işte.
Elmayı da buldum işte.
Zırhları da madenden yaptım işte.
Zırhları da madenden yaptım işte.
Zar zor yaptım.
Zar zor yaptım.
Bugün hayatta kalmaya çalışacağız işte.
Bugün hayatta kalmaya çalışacağız işte.
Kanalımıza abone olun ne olur.
Kanalımıza abone olun ne olur.
Hedefimize ulaşalım. Hedef 300 abone.
Hedefimize ulaşalım. Hedef 300 abone.
300. Tamam mı?
300. Tamam mı?
Neyse oynuyoruz.
Neyse oynuyoruz.
Bugün sizle hayatta kalmaya çalışacağız Minecraft'ta.
Bugün sizle hayatta kalmaya çalışacağız Minecraft'ta.
Gidiyoruz ormanda. Gidiyoruz ormanda.
Lan düştük bir yere. Lan düştük bir yere.
Gibisi. Ah ne kadar.
Ah ne kadar.
Abone olun kanalımıza.
Abone olun kanalımıza.
Zombi var. Aa, ölme.
Zombi var. Lan ölme.
Öldürdük. Devam.
Öldürdük.
Devam, devam, devam.
Devam. Devam, devam, devam.
Yemeğimiz de kısıtlı. 1.64'lük elma buldum.
Yemeğimiz de kısıtlı. 1.64'lük elma buldum.
Yemek topladım.
Yemek topladım.
İskelet var, buna çok yanaştım. Bu uzaktan ok atabiliyor bize.
İskelet var, buna çok yanaşmayalım. Bu uzaktan ok atabiliyor bize.
Ok yapamam arkadaşlar.
Ok yapamam arkadaşlar.
Bu kürekle kılıcı madenden yaptım.
Bu kürekle kılıcı madenden yaptım.
Maden kazdım ilk 9 saattir.
Maden kazdım ilk 9 saattir.
Örümcek bana saldırma, bir şey demeyeceğim sana, adamsın.
Örümcek bana saldırma, bir şey demeyeceğim sana, adamsın.
Örümcekler genelde saldırmıyor size.
Örümcekler genelde saldırmıyor size.
Özellikle şu Allah belası Creeper saldırı.
Özellikle şu Allah belası creeper saldırı.
Lan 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 lan.
Lan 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 lan.
Öldük ya.
Öldük ya.
Öldük.
Öldük.
Uuu öldük. Çok sıkıntı.
Uuu öldük. Çok sıkıntı.
Lan cadı. On bak cadı çok sıkıntı değil mi size?
Lan cadı. On bak cadı çok sıkıntı değil mi size?
Cadı aşırı sıkıntı.
Cadı aşırı sıkıntı.
Şöyle bir iksir atıyor daha kendine gelemiyor.
Cadı bir iksir atıyor daha kendine gelemiyor.
Ya attı işte iksiri.
Ya attı işte iksiri.
Cadı ya yapacağın işe ya.
Cadı ya yapacağın işe ya.
Atacan iksiri.
Atacan iksiri.
Ne iksir attı bize?
Ne iksir attı bize?
Zehir iksir atmış. De başka bir şey yapsaydım.
Zehir iksiri atmış.
Üç kalbim kaldı.
De başka bir şey söyledim.
Neyse çürük ekleyeyim bari.
3 kalbim kaldı. Neyse çürük ekleyeyim bari.
Hayır ya.
Hayır ya.
O nasıl ölüyorum ben orada? 6 saattir ben maden
Oğlum nasıl ölüyorum ben kazdım. 6 saattir ben maden kazdım.
pes etmek yok. Yine maden kazacağım.
Pes etmek yok. Yine maden kazacağım.
İn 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 in. Taş var ya.
İn taş var ya.
Oy.
Oy.
Taş var, hayır ya.
Taş var, hayır ya.
Ben ne yapacağım ya? Mecbur köy bulmam lazım şimdi.
Ben ne yapacağım ya?
Aha.
Mecbur köy bulmam lazım şimdi.
Ya bugün de en sevdiğim karakterler geliyor.
Aha. Ya bugün de en sevdiğim karakterler geliyor.
Biri cadı, biri Enderman.
Biri cadı, biri Enderman.
Sinir oluyorum şu karakterlere Minecraft'ta.
Sinir oluyorum şu karakterlere Minecraft'ta.
Neyse gidelim. Oh ne kadar.
Neyse gidelim.
Neyse.
Oh ne kadar. Neyse.
Burada aşağıda Creeper var. Allah belası.
Burada aşağıda Creeper var. Allah belası.
Allah'ın belası Creeper.
Allah'ın belası Creeper.
Gidiyoruz. Gidiyoruz. Allah aşkına zombi beni bir rahat.
Allah aşkına zombi beni bir rahat bırak.
Git. Git.
Zombi git.
Canımı öldürdün.
Canımı öldürdün.
Neyse arkadaşlar, mecbur yaratıcılık modundan alacağım.
Neyse arkadaşlar, mecbur yaratıcılık modundan alacağım.
Mecbur olun.
Mecbur olun.
Merak etme arkadaşlar, çok bir şey almayacağım.
Merak etme arkadaşlar, çok bir şey almayacağım.
Hadi şunlar eksik biraz.
Hadi şunlar eksik biraz.
Altın kılıç al bir tane.
Altın kılıç al bir tane.
Hani tahta kürek. Bir tane de demir kürek.
Hani tahta kürek. Bir tane de demir kürek.
Tamam, bir tane zırh alayım.
Tamam, bir tane zırh alayım.
Bu da olsun.
Bu da ne zırh olsun.
O da bakır zırh olsun.
O da bakır zırh olsun.
Zırhı bir de ayak zırhı. Tamam, daha bir şey almayacağım arkadaşlar.
Bir de ayak. Tamam, daha bir şey almayacağım arkadaşlar.
Daha bir şey almak yok.
Daha bir şey almak yok.
Aa, bu Creeper sıkıntı kaç.
Aa, bu Creeper sıkıntı kaç.
Creeper vur, Creeper, Creeper, Creeper kaç.
Creeper vur, Creeper, Creeper, Creeper kaç.
Geç geç geç. Biraz savaşalım değil mi?
Geç geç geç. Biraz savaşalım değil mi?
Neredesin? Biraz atla savaşalım.
Neredesin?
İnek gel buraya at.
Atla savaşalım. İnek gel buraya at.
Arkada atların bayağı canı varmış.
Arkada atlaşı atların bayağı canı varmış.
Ananı satayım. Creeper!
Ananı satayım.
Uf. Allah'tan canım gitmedi.
Creeper! Uf. Allah'tan canım gitmedi.
Of. Kedi köpek var burada bir tane.
Neyse zararsız.
Kedi köpek var burada bir tane.
Neyse zararsız.
Bakın burada ekran. Oynuyorum telefonda.
Bakın burada ekran. Oynuyorum telefonda.
Diyoruz. Diyoruz. Arkadaşlar koyun var, bir şey yapmıyorlar.
Arkadaşlar koyun var, bir şey yapmıyor.
Şimdi buradan gizli bir karargah oluşturacağım. Gizli bir
Gizli bir karargah oluşturacağım. Gizli bir
karargah mıydı neydi? Evet, karargah.
karargah mıydı neydi?
Arkadaşlar siz bilirsiniz karargah.
Evet, karargah. Arkadaşlar siz bilirsiniz karargah.
Yapam ne deniyor lan, karargah mıydı? Evet, karargah işte.
Yapam ne deniyor lan, karargah mıydı?
Gizli bir karargah oluşturacağım.
Evet, karargah işte. Gizli bir karargah oluşturacağım.
Hemen top. O bu da iyi kazıyor ha.
Hemen top. O bu da iyi kazıyor ha.
Taş şey. Bakır kazma.
Taş şey.
Neyse bu.
Bakır kazma.
Neyse bu.
Uf tamam. Nereye çıktık? Buraya çıktık.
Uf tamam.
Artık bura bizim gizli karargahımız.
Nereye çıktık? Buraya çıktık. Artık bura bizim gizli karargahımız.
Karargah deniyordu onlara. Karargah.
Karargah deniyordu onlara.
Neyse gidiyoruz. Az sonra burada bir tane beyaz.
Karargah. Neyse gidiyoruz.
Neyse bir şey yapmıyorum.
Az sonra burada bir tane beyaz. Neyse bir şey yapmayalım.
Gizli bir tünel oluşturmak suretiyle aga be Ferit suretiyle diyordu.
Gizli bir tünel oluşturmak suretiyle aga be Ferit suretiyle diyordu.
Neyse biraz dışarı çıkalım. Gezelim.
Neyse biraz gezelim.
Kanalımıza abone olun.
Kanalımıza abone olun.
Gaz. Burada şey.
Gaz.
Bunların ne kadar canı bitiyormuş.
Burada şey. Bunların ne kadar canı bitiyormuş.
Daha çeyreğine geldi.
Daha çeyreğine geldi.
Buradan da gizli bir karargah oluşturacağım.
Buradan da gizli bir karargah oluşturacağım.
Karargah.
Karargah.
Arkadaşlar şimdi o enayileri şimdi yaratıcı modundan gidip netherite'dır netherite şeyler o sıra ben.
Arkadaşlar şimdi o enayileri şimdi yaratıcı modundan gidip netherite'dır netherite şeyler o sırada.
Tahta kürek. Lan oğlum her şey kapkaranlık olmaya başlayacak.
Tahta kürek. Lan oğlum her şey kapkaranlık olmaya başlayacak.
Çok karanlık.
Çok karanlık.
Ekran kaydı şeyi çık.
Ekran kaydı şeyi çık.
Arkadaşlar bu arada bilginiz olsun. Ekran kaydı şeyi gözükmüyor.
Arkadaşlar bu arada bilginiz olsun.
Ben telefonun kendi ekran kaydedici şeyini kullanıyorum.
Ekran kaydı şeyi gözükmüyor. Ben telefonun kendi ekran kaydedici şeyini kullanıyorum.
Telefonun kendi ekran kaydedici şeyi bilginiz olsun bu arada.
Telefonun kendi ekran kaydı şeyi bilginiz olsun bu arada.
Arkadaşlar bu arada size bir hatırlatma yapayım.
Arkadaşlar bu arada size bir hatırlatma yapayım.
Ben babamın telefonuna şu an kamerayı açtım, video çekiyorum.
Ben babamın telefonuna şu an kamerayı açtım, video çekiyorum.
Kendi telefonumdan ekran kaydedici alıp
Kendi telefonumdan ekran kaydedici alıp
ekran kaydı alıp da şey yapıyorum gördüğünüz gibi.
ekran kaydı alıp da şey yapıyorum gördüğünüz gibi.
Ondan sonra giriyorum oradan bindirme tuşuyla iki video aynı anda birleştirebiliyorum.
Ondan sonra giriyorum oradan bindirme tuşuyla iki video aynı anda birleştirebiliyorum.
Ama nasıl onları iki araya getireceğiz? WhatsApp'tan bir videoyu paylaşacağız.
Ama nasıl onları iki araya getireceğiz?
Öyle arkadaşlar.
WhatsApp'tan bir video paylaşacağız.
Hangi kanalınız varsa mesela örneğin sizin bu telefonunuzda kanal var.
Öyle arkadaşlar. Hangi kanalınız varsa mesela örneğin sizin bu telefonunuzda kanal var.
O zaman o şu an çektiğim videonun telefonuyla benim kendi telefonumu WhatsApp'tan göndereceğiz.
O zaman o şu an çektiğim videonun telefonuyla benim kendi telefonumu WhatsApp'tan göndereceğiz.
Ondan sonra CapCut'tan bindirme şeyi yapacaksınız.
Ondan sonra CapCut'tan bindirme şeyi yapacaksınız.
Öyle olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Öyle olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Neyse videomuza devam ediyoruz.
Neyse videomuza devam ediyoruz.
Burada ağaç var.
Oha netherite kürek çıktı.
Burada ağaç var.
Oha netherite kürek çıktı.
Arkadaşlar lan bunlar benim eşyalarım.
Arkadaşlar lan bunlar benim eşyalarım.
Hatırlarsanız bunlar benim eşyalarım. Yok bir eşyaları al.
Hatırlarsanız bunlar benim eşyalarım.
Vallahi eşyaları al.
Yok bir eşyaları al.
Eşyaları al.
Vallahi eşyaları al.
Koyun şeyi ne alaka?
Eşyaları al.
Altın elmanı.
Koyun şeyi ne alaka?
Uf, demir zırh, demir pantolon.
Altın elmanı.
Ben ne dedim o netherite kürek nereden çıktı?
Uf, demir zırh, demir pantolon. Ben ne dedim o netherite kürek nereden çıktı?
Neyse koy bunu buraya.
Ama taş küreği de koy.
Neyse, koy bunu buraya.
İki tane taş küreğimiz var. Biri netherite, biri taş.
Taş küreği de koy. İki tane taş küreğimiz var.
Ama biz netherite'la kazanalım.
Biri netherite, biri taş.
Netherite.
Ama biz netherite'la kazanalım.
Kürek. Netherite.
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 Kürek. Netherite. Netherite.
Netherite. Netherite kürek.
Netherite.
Şimdi altın kılıcımız da altın.
Netherite. Şimdi altın kılıcımız da altın.
Bir ineğe saldıracağız.
Bir ineğe saldıracağız.
Uf. İneği var ya geberttim.
Uf. İneği var ya geberttim.
Arkadaşlar bu arada size bir Minecraft sorusu.
Arkadaşlar bu arada size bir Minecraft sorusu.
Oyunun en güçlü kılıcını yorumlarda yazın.
Oyunun en güçlü kılıcını yorumlarda yazın.
Oyunun en güçlü kılıcı.
Oyunun en güçlü kılıcı.
Yorumlara bekliyorum.
Yorumlara bekliyorum.
Tahminlerinizi yapın arkadaşlar.
Tahminlerinizi yapın arkadaşlar.
Çoğunuz bilir belki ama bilmeyen arkadaşlarımıza soruyorum.
Çoğunuz bilir belki ama bilmeyen arkadaşlarımıza soruyorum.
Belki bilirler, bilemiyorum. Uf, altın elma yiyelim.
Belki bilirler, bilemiyorum.
Hızlı koşan oluruz. Uf.
Altın elma yiyelim. Hızlı koşan Uf.
Enerji geldi. Şimdi bu enerjiyle bir koyun öldürmez miyim?
Enerji geldi. Şimdi bu enerjiyle bir koyun öldürmez miyim?
Değil mi? Kaçma.
Değil mi?
Lan kaçma. Bak kaçma.
Kaçma. Lan kaçma.
Uf, et çıktı. Bu ne lan? Çok garip bir şey.
Uf, et çıktı. Bu ne lan?
Neyse. Baltamız. Lan balta almadım ya.
Çok garip bir şey, neyse. Baltamız.
Ne aman boş ver.
Balta almadım ya. Ne aman boş ver.
Ben dedim bu netherite kürek nereden çıktı?
Ben dedim bu netherite kürek nereden çıktı?
Hatırlarsanız arkadaşlar ben ölmüştüm orada. <laughs> Oradan çıktı.
Hatırlarsanız arkadaşlar ben ölmüştüm orada.
Bak gürz var. Gürz ne alaka?
<laughs> Oradan çıktı. Bak gürz var.
Arkadaşlar bu arada bu paralı Minecraft.
Gürz ne alaka?
Ben bu Minecraft Happy Mod'dan indirdim, bilginiz olsun.
Arkadaşlar bu arada bu paralı Minecraft. Ben bu Minecraft Happy Mod'dan indirdim, bilginiz olsun.
Tüm açıklamalarını da yapayım.
Tüm açıklamalarını da yapayım.
Ben bu Minecraft'ı Happy Mod'dan indirdim.
Ben bu Minecraft'ı Happy Mod'dan indirdim.
Paralı Minecraft var 229 TL mi ne?
Paralı Minecraft var 229 TL mi ne?
Orada onun hilelisini işte Happy Mod'dan yükledim.
Orada onun hilelisini işte Happy Mod'dan yükledim.
Bir kısa açıklama yaptım.
Yani bir kısa açıklama yaptım.
Bakayım tek atıyor mu koyunlara?
Bakayım tek atıyor mu koyunlara?
Biraz canı gitmiştir. Bu ne lan?
Ya canı gitmiş.
Oha arkadaşlar bunu bilmeyen yoktur.
Bu ne lan? Oha arkadaşlar bunu bilmeyen yoktur.
Bunu bilmeyen yoktur. Bakın bakın bakın.
Bunu bilmeyen yoktur.
Şu.
Bakın bakın bakın.
Şu.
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 Bunu ben biliyorum. Bu çok güzel bir şey.
Şu. Bunu ben biliyorum.
İçinde çakmak var.
Bu çok güzel bir şey. İçinde çakmak var.
Bir de şans kılıçları falan veriyorsun. Çok güzel abi.
Bir de şans kılıçları falan veriyorsun.
Gözlerim yaşardı.
Çok güzel abi.
Çok güzel bu. Ama buradan karşıya nasıl geçeceğiz?
Gözlerim yaşardı. Çok güzel bu. Ama buradan karşıya nasıl geçeceğiz?
Sıçtık. Biraz toprak kıralım değil mi arkadaşlar?
Sıçtık. Biraz toprak kıralım değil mi arkadaşlar?
Kır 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 kır. Oha bu da taramalı tüfek gibi kırıyor.
Kır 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 kır. Oha bu da taramalı tüfek gibi kırıyor.
Neyse 30. Uf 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 uf.
Neyse 30. Uf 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 uf.
Hemen yol yapalım. Yol yapmak suretiyle.
Hemen yol yapalım.
Aga ve Ferhat suretiyle diyorum.
Yol yapmak suretiyle. Aga ve Ferhat suretiyle diyorum.
Au düşersek yandık. Düşersek yandık.
Au düşersek yandık. Düşersek yandık.
Düşersek yandık.
Düşersek yandık.
Arkadaşlar ben bunu biliyorum ya. Çok güzel bir şey.
Arkadaşlar ben bunu biliyorum ya.
Neyse topraklar da yeter.
Çok güzel bir şey. Neyse topraklar da yeter.
Yeter arkadaşlar. Topraklarımız.
Yeter arkadaşlar.
Bu yapı var arkadaşlar.
Topraklarımız.
Zırhlar falan çıkıyordur.
Bu yapı var arkadaşlar.
Şimdi size gösteririm.
Zırhlar falan çıkıyordur.
Oraya bir gelelim de.
Şimdi size gösteririm. Oraya bir gelelim de.
Yaratıcılık modu kullanmak yasak, bilginiz olsun.
Yaratıcılık modu kullanmak yasak, bilginiz olsun.
Aga be. Bu yapıyı bilmeyen vardır.
Aga be.
Bakın şu yapı.
Bu yapıyı bilmeyen vardır.
Bu çok iyi ya.
Bakın şu yapı.
Aşırı iyi. Ben o yapıyı çok seviyorum.
Bu çok iyi ya. Aşırı iyi. Ben o yapıyı çok seviyorum.
O yapı çok iyi ya.
O yapı çok iyi ya.
Koydum alta.
Koydum alta.
Ben böyle iyi. Ben bu konularda iyi değilim.
Ben böyle iyi. Ben bu konularda iyi değilim.
Gidiyoruz. Düşersem sıçtım.
Gidiyoruz. Düşersem sıçtım.
Bakın böyle gösterip böyle heyecanlı heyecanlı gidiyorum.
Bakın böyle gösterip böyle heyecanlı heyecanlı gidiyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yapacak bir şeyim yok. Yaratıcılık modu da kullanmayacağım.
Arkadaşlar yapacak bir şeyim yok.
Ne yapacağım biliyor musunuz? En büyük taktiğim toprak kır, toprak, toprak.
Yaratıcılık modu da kullanmayacağım. Ne yapacağım biliyor musunuz? En büyük taktiğim toprak kır, toprak, toprak.
Şöyle daha hızlı kırılıyor. Kır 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 kır.
Şöyle daha hızlı kırılıyor. Kır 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 kır.
Kır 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 kır.
Kır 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 kır.
Onlarla yukarı çıkacağım. Bu yapı çok güzel arkadaşlar.
Onlarla yukarı çıkacağım.
Bir gün Minecraft'ta karşılaşsaydınız bunu alın arkadaşlar.
Bu yapı çok güzel arkadaşlar. Bir gün Minecraft'ta karşılaşsaydınız bunu alın arkadaşlar.
Ciddiyim, çok iyi. Taktiğen çok iyi. Acaba yeter mi bu kadar blok?
Ciddiyim, çok iyi. Katiyen çok iyi. Acaba yeter mi bu kadar blok?
Ananı Creeper. Bir sen eksiktin.
Creeper. Bir sen eksiktin.
Uuu. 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 Ben bunu alırım arkadaşlar. Ben bunu alırım arkadaşlar. Aa, taktiği var lan.
Arkadaşlar bakın.
Aa, taktiği var lan. Dur size nasıl göstereyim?
Arkadaşlar bakın.
Bakın arkadaşlar, dur dur dur.
Dur size nasıl göstereyim?
Bak.
Bakın arkadaşlar, dur dur dur.
Şöyle koyunca geliyor.
Bak. Şöyle koyunca geliyor.
Şimdi biraz altın elma yiyeyim.
Biraz altın elma yiyeyim.
Arkadaşlar dur bu yapıyı göstereyim. Bu yapıyı size göstermem lazım.
Arkadaşlar dur bu yapıyı göstereyim.
Böyle
Bu yapıyı size göstermem lazım.
bir şey yapı.
Böyle
Uf uf.
bir şey yapın.
Lavları görüyorsunuz bakın.
Uf uf.
Burada genelde sandık olurdu ya.
Lavları görüyorsunuz bakın. Burada genelde sandık olurdu ya.
Nerede bu sandık? Bakın end portalı var.
Nerede bu sandık?
Obsidyen var. Ben bunu şimdi kırayım mı?
Bakın end portalı var. Obsidyen var.
Aha sandık burada.
Ben bunu şimdi kırayım mı? Aha sandık burada.
Arkadaşlar bakın içinden ne çıktığını göreceksiniz. Dur size uzaktan bir göstereyim.
Arkadaşlar bakın içinden ne çıktığını göreceksiniz.
Şöyle.
Dur size uzaktan bir göstereyim.
Zombi git başımdan.
Şöyle. Zombi git başımdan.
Hah tamam. Bakın böyle bir şey. Bunu görürseniz gelin.
Ha tamam. Bakın böyle bir şey.
Bunu görürseniz, böyle bir yapı görürseniz gelin.
Bunu görürseniz gelin. Bunu görürseniz, böyle bir yapı görürseniz gelin.
Acilen gelin.
Acilen gelin.
Bu magma blokları var, basmayalım. Sandığı aç.
Bu magma blokları var, basmayalım.
Uf bakın burada zırhlar var.
Sandığı aç. Uf bakın burada zırhlar var.
Eğer bir gün hayatta kalmadaysanız bunları alın.
Eğer bir gün hayatta kalmadaysanız bunları alın.
İçinden çakmak da çıkıyor. Al.
İçinden çakmak da çıkıyor.
Çakmak taşı al.
Al.
Ateş yükü al.
Çakmak taşı al. Ateş yükü al.
Bak arkadaşlar burada %100 sandık çıkıyor.
Bak arkadaşlar burada %100 sandık çıkıyor.
%100. Böyle bir yapı size tekrardan uzaktan göstermek istiyorum.
%100. Böyle bir yapı size tekrardan uzaktan göstermek istiyorum.
Demir daha güçlü net. Demir daha.
Demir daha güçlü millet.
Neyse bunları saklarız.
Demir daha. Neyse bunları saklarız.
Bakın böyle bir yapı.
Bakın böyle bir yapı.
Dur şunları da kırayım. Şu obsidyen bloklarına belki Nether'a gideriz.
Dur şunları da kırayım. Şu obsidyen bloklarına belki Nether'a gideriz.
Şimdi bunu 6 saat kıracağım ha böyle.
Şimdi bunu 6 saat kıracağım ha böyle.
Arkadaşlar bunu kıracağım. Bunu videoyu durduramıyorum.
Arkadaşlar bunu kıracağım.
Telefondan durdurabiliyorum ama ekran kaydesinden durduramıyorum.
Bunu videoyu durduramıyorum. Telefondan durdurabiliyorum ama ekran kaydesinden durduramıyorum.
Bir gün Samsung alırsam onun ekran kalitesi durdurma özelliği vardı.
Bir gün Samsung alırsam onun ekran kalitesi durdurma özelliği vardı.
Of ben 2 saat bununla mı uğraşacağım? Neyse bari altın bloğunu alayım.
Of ben 2 saat bununla mı uğraşacağım? Neyse bari altın bloğunu alayım.
Hiç çoktan iyidir. Hadi lan. 9 milyon saat sürdü.
Hiç çoktan iyidir.
9 milyon.
Hadi lan. 9 milyon saat sürdü.
9 milyon. Hadi söyle cipsini. Hadi söyle 9 trilyon saat sürdü hadi.
Seni. 9 trilyon saat sürdü.
Aga be Ferit yapıyordu.
Yapıyordu.
Aga be Ferit ustası.
Bir hua ustası yapıyordu. Bir hua ustası.
Neredesin lan altın blok? Neredesin lan altın blok? Aha burada. Aha burada.
Arkadaşlar şimdi obsidyeni kırmam 3 milyon saat sürecek.
Arkadaşlar şimdi obsidyeni kırmam 3 milyon saat sürecek.
Ondan yani hiç uğraşamam. Hiç şey yapana kadar sıkılacaksınız büyük ihtimal.
Ondan yani hiç uğraşamam. Hiç şey yapana kadar sıkılacaksınız büyük ihtimal.
Bir son verelim bu video. 18 dakikalık çok güzel bir heyecan dolu bir video oldu.
Bir son verelim bu video. 18 dakikalık çok güzel bir heyecan dolu bir video oldu.
Altın düştü mü lan? Yok. Atlı lan.
Altın düştü mü lan?
Uf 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 uf.
Yok. Atlı lan.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolardan görüşürüz. Lan niye bir şey olmuyor? Magma bloğuna değince bir şey olmuyor arkadaşlar. Normalde magma bloğunun üstüne değdiğimiz zaman canımız gidiyor. Ama bak lav doluyor. Uf bak. Lan bebek zombi. Neyse arkadaşlar kanalımıza abone olun. Videoları beğenin. Görüşürüz.